Evet arkadaşlar, kanalımıza devam ediyoruz tekrar. Ara vermiştik. Rize Artvin Havalimanı'nın görüntülerinden bayağı bir ilerleme var. Burasında böyle güzel bir balıkçı teknesi olabilir. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın. Gördüğünüz beton yer askeri uçakların çekileceği yer. Çünkü burada hem askeri hem sahil güvenlik var. Askeri kuleler, gözetleme kuleleri de yapılıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda tel örgüleri de örülmeye başladı. Askeriyenin. Bu da benim fotokopim. Yani arkadaşım beni takip ediyor devamlı. Evet. Bunlar askeri duracaklar kulübeler. Bayağı yapıldı yani. Bayağı dolgu oluyor burada. Piste doğru bir gidelim. Evet, elektrik kabloları çekiliyor. Yeraltı ışıklandırmalar. Yani yoğun bir çalışma var desek o da yeridir. Elektrik panosu koyulmaya başladı. Su menfezleri yapılıyor. İşte başlangıç yeri Rize'den gelip uçağın ineceği yer. Alan olarak geniş yani. Buraya iki tane pist bile yan yana sıkar. Evet. Bak yaylalara kar yağdı. Karımız gözüktü. Yani bekleriz yani yazın uçak buraya indiği zaman yaylalarımıza. Şu anda bak yukarıda kar var. Gözüküyor şu beyazlık. Burada kısa, şu anda burası sıcak. Evet arkadaşlar, piste geliyor.
Yani adımla açtım. 60 metreye yakın pistin genişliği şu anda. Bir adım bir metre olduğuna göre 60 metre. Şöyle geliyor pist. İniş tarafından. Şöyle arkadaşlar, yani pist bayağı bir geniş. Şu anda adımlarımı attım. 60-65 metre. 65 metre genişliği. İşte pist. Yani uçağın yaylalar beyazladı. Kar yağdı yaylalara. Ayda yaylasından yukarısı oralar. İşte pist bu ay sonu büyük bir ihtimal uçak deneme inişleri yapılacak buraya. Sadece deneme için uçak inecek yani. Gözüküyor arkadaşlar şu anda. Buranın bitmesi 2022 Mayıs, Haziran gözüktüğüne göre Haziran, Temmuz'a, Haziran'a kadar büyük bir ihtimal havaların gidişine göre değişir yani. Şu alanda da bayağı bir, pistin alanında bayağı bir yer var. Şöyle bakıldığı zaman evet, askeri kuleler yapılıyor, yapılmış. Biraz daha yukarı çıkalım. Bugün araba yok bende, kademede işi var. Onun için ayakta böyle biraz gezeyim. Evet. Sivil terminaller. Bayağı ilerleme var. Kulede yapılıyor. Burası bakıldığın zaman evet, şuradan içeri giriş askeriyenin uçaklarının çekileceği yer. Kademeler olduğu için orada yapılmadı, askeriye yer yapılıyor. İşte alanımız.
Belki bu deneme uçuşlar yapıp zemine bakılacak. Yani arkadaşlar, yani YouTube kanalıma abone olun. Beğeni de yapın. İzlenme sayısı fazla ama abone yok. Evet arkadaşlar, burası askeriyenin giriş yeri. Şöyle bakıldığı zaman askeriyenin yeri burası. Şu anda ana dolgu bitti. Ana dolgu bitti. Sadece zemin dolgusu başladı. Yani düzleştiriyorlar buraları. Ondan sonra yeşil alanlar yapılacak. Yeşil alan toprakları da çekiliyor. Yani arkadaşlar burası şöyle devam edelim. Aa, yine beni takip ediyor bu arkadaş. Pist 45 metre diyordum ama adımıma baktım. Şu anda pistin genişliği 60 metrenin üzerinde. Çünkü 65 adım ben saydım. Şurada da yapılan bir yer var. Orada da 5 metre desem koysak, evet 70 metreye yakın pistin bir genişliği gözüküyor. Adımlarımı öyle saydım. 45 metre pist diyorlardı ama pisti bayağı geniş yaptılar. İşte bakın piste bakın, tam şu anda pistin ortasındayım bakın. Genişliğine bakın. Yani ben adımlarımla 65 metre saydım. Yani normalde bir adım bir metreye yakındır. Evet arkadaşlar, adım olarak da tekrar saydım. 59 metre. Ben 60 metre diyorum pistin genişliği. Şu anda uçağın ineceği yeri geziyorum. Şu an tam pistin şöyle ortasındayım. Ortasından gidiyorum. İleri doğru bakıldığı zaman en son şimdi kafada çalışma var. Pist %80'i bitti pistin. Evet. Bu Rize tarafı. Buraya gittiği zaman burası Hopa tarafı. Yani buradan ötesi Batum'a, Gürcistan, Batum. Öteye doğru gidiyorlar arkadaşlar. Evet, askeri kuleler.
Devam. Hem sahil güvenlik hem askeriyenin üstü olacak burada. Ve sivil olarak da kullanılacak. Evet arkadaşlar. Kendimi de göstereyim. Evet, şöyle demeyeyim ki havalimanı pistinde burada daha sonra buraya da adım atamayacağız. Uçaktan buradan kalkacağız arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şantiye alanı daha burada. Burası daha kalkmadı. İşte terminaller de bitmek üzere. İşte terminaller yapılıyor. Burası sivil terminal, iç hatlar, dış hatlar. Yukarısı da evet, çukurların olduğu yer askeriye kulesi. Ya bayağı bir çalışmamız var. Evet arkadaşlar. Kule burası. Evet, iç hatlar, dış hatlar burası. İlerideki de askeriye. Askeriyenin sahil güvenliğin yeri olması gerekiyor. Burası sahil güvenlik. Aşağı tabi giriş dediğim yer askeriye. Evet. Kule de yavaş yavaş çıkıyor yani. Kulemiz de oluyor. Yaylalara kar yağdı, oy oy. Yaylalara kar yağdı, oy oy. Evet arkadaşlar. Daha yukarı çıkamam, yoruldum arkadaşlar ya. Evet, sizlere bu kadar çekim yapabildim. Tekrar pisti gidelim. Makineler pistte çalışıyor. Büyük ihtimal bu ay sonu, önümüzdeki ayın sonuna doğru 29 Ekim'de uçak inecek diyorlar. Cumhurbaşkanı buraya gelecek diyorlar. İnecek, iniş yapacak. Ama deneme uçuşları burada yapılacak arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bugünlük bu kadar ve şöyle en son bir kategori yapıyorum size. Evet. Pistin ortasındayım tekrar. Yukarıya daha bayağı yol var. Yani 1-1,5 kilometre daha belki var. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olun, beğeni yapın. Devamı gelecek. İyi günler diliyorum size. Herkese selamlar.